İnsanın önünde diz çöken melekler. Şöyle bir durup düşününce kulağa ne kadar da ilginç geliyor, değil mi? Kutsal metinlerde geçen bu sahne aklınıza ne getiriyor? Görkemli bir tapınma anı mı, yoksa çok daha derin sembolik bir mesaj mı? Bugün Profesör Doktor Muhammed Nur Doğan'ın analizleri ışığında Kur'an'daki meleklerin Adem'e secdesi meselesinin derinliklerine iniyoruz. Amacımız şu, bu olayın kelime kelime anlamının ötesine geçmek. Bu hikaye bugün bize insan olarak potansiyelimiz ve sorumluluklarımız hakkında ne fısıldıyor onu anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle. Bu çoğu zaman düz anlamıyla okunup geçilen ama aslında hani bir medeniyet projesinin manifestosu olabilecek kadar derin bir anlatı. Zaten Muhammed Nur Doğan'ın analizinde en başta vurguladığı şey de bu. Eğer Kur'an'ın kendi içindeki o mecaz dilini doğru çözümleyemezsek, bu tür anlatıların özünü, yani asıl mesajını tamamen kaçırma riskiyle karşı karşıya kalırız. Bu bir şifre çözme oyunu gibi adeta. Doğru anahtarları kullanmazsak kapı kapalı kalır.
O zaman ilk anahtarla başlayalım. Karşımızdaki ilk kilitli kapı. Sanırım secde kelimesi. Şimdi secde denince benim ve muhtemelen dinleyen herkesin aklına direkt namazdaki o fiziksel hareket geliyor, alnın yere konulması. Bu kadar net bir eylemi nasıl olur da başka bir anlama, daha soyut bir kavrama çevirebiliriz?
Çok yerinde bir soru. Çünkü en büyük yanılgı tam da buradan başlıyor. Kelimelerin zamanla kazandığı popüler anlamlar bazen köklerindeki asıl manayı gölgede bırakabiliyor. Doğan'ın analizi kelimenin etimolojik kökenine, yani özüne inmemizi öneriyor. Arapçada secde kelimesinin temel anlamı bir otoriteye boyun eğmek, itaat etmek, teslim olmak. Fiziksel hareket bu temel anlamın sadece bir tezahürü, bir yansıması. Yani parmağınızla bir yeri işaret ettiğinizde asıl olan parmağınız değil, işaret ettiğiniz yerdir ya. Buradaki secde de bir şeye işaret ediyor.
Neye işaret ediyor peki?
Düşmememize. Şöyle düşünün, eğer biz bu olayı tapınma olarak anlarsak, İslam inancının temeliyle çelişen devasa bir sorunla karşılaşırız. Çünkü tevhid inancında ibadet yani tapınma, kayıtsız şartsız yalnızca Allah'a yapılır. Allah'ın yarattığı meleklere gidin benden başka bir varlığa, Adem'e tapının diye bir emir vermesi, inanç sisteminin kendi kendini inkar etmesi olurdu. Bu içinden çıkılmaz bir çelişki. Dolayısıyla metnin kendi bütünlüğü içinde anlamlı olabilmesi için buradaki emrin Adem'e tapının değil, Adem'e itaat edin şeklinde anlaşılması mantıksal bir zorunluluk haline geliyor.
Anladım. Yani Ahraf suresinde geçen iblis dışında onların hepsi secde ettiler ayetini, iblis dışında hepsi itaat ettiler diye okumak metnin ruhuna çok daha uygun. Bu ayrım gerçekten de bütün bakış açısını değiştiriyor.
Peki o zaman asıl soru geliyor. Mesele itaatse, melekler neden çamurdan yaratılmış bir varlığa itaat etsin ki? Bu emrin arkasındaki mantık ne?
İşte burası analizdeki en merkezi ve aydınlatıcı argüman. Bu emir öyle durup dururken keyfi bir şekilde verilmiyor, çok spesifik, çok önemli bir olaydan hemen sonra geliyor. Ayetlerdeki sıralama kritik. Allah, Adem'in yaratılışını anlattıktan sonra ona kendi ruhumdan üfledim diyor ve bu ifadenin hemen ardından meleklere secde emrini veriyor.
Ruhumdan üfledim. Bu da çok güçlü bir ifade. Bunu da herhalde literal olarak, yani ciğerlere hava üflemek gibi anlamamalıyız.
Kesinlikle hayır. Bu insana ilahi sıfatlardan bir pay, bir potansiyel bahşedilmesini ifade eden muazzam bir metafor. Doğan'ın analizine göre bu ruh somut bir şey değil. Akıl, bilgi, irade, görme, işitme, düşünme, kudret, hatta sanat ve üretkenlik gibi Allah'a ait olan yeteneklerin bir yansıması. Yani secdenin gerekçesi şu: Bu varlığa itaat edin çünkü ben ona kendi sıfatlarımdan bir parça verdim. Onun çamurdan yapılmış fiziksel yapısını değil, ona yüklediğim bu manevi ve zihinsel potansiyele itaat edin.
Yani mesele biyoloji değil, potansiyel. Bu insana bakışı tamamen değiştiriyor. Çamurdan gelen basit bir varlık değil, ilahi bir potansiyel taşıyan donanımlı bir varlık. Secde bu potansiyeli duyulan bir saygı aslında.
Tam olarak bu. Hicr ve Sad surelerindeki ayetler bu bağlantıyı o kadar net kuruyor ki, meal olarak ona belirli bir biçim verip de ruhumdan üflediğim zaman derhal ona saygıyla itaat edin deniyor. Emir, ruhumdan üflediğim şartından hemen sonra geliyor. Gerekçe bu. Adem'e itaatin sebebi onun taşıdığı bu ilahi emanet. Bu gerekçeyi, bu sebep-sonuç ilişkisini görmezden gelirsek bütün hikaye anlamsız, masalsı bir anlatıya dönüşür.
Bu gerekçelendirme meselesi anladığım kadarıyla sadece bu olayla da sınırlı değil. Kaynak bunun Kur'an'daki çok daha geniş, evrensel bir prensip olduğuna dikkat çekiyor.
Evet ve bence analizin en büyüleyici kısımlarından biri de bu. Kur'an'da olaylar genellikle bir sebep-sonuç ilişkisiyle, bir gerekçeyle birlikte sunulur. Bir hüküm verilirken veya bir statü belirtilirken bunun nedeni de genellikle ayetin içinde verilir. Bu nedeni kaçırırsak mesajın ruhunu da kaçırmış oluruz. Statik etiketler yerine dinamik süreçleri anlamış oluruz.
Yazarın verdiği örnekler de çok çarpıcı. Mesela birincisi Yahudilerin alemlere üstün kılınması meselesi. Bu ayet hep yanlış anlaşılır, sanki doğuştan gelen ırksal bir üstünlük gibi yorumlanır.
Aynen öyle. Halbuki metin diyor ki, "Ey İsrailoğulları, size verdiğim nimeti ve sizi bir zamanlar alemlere üstün kıldığımı hatırlayın." Üstünlüğün gerekçesi ne? Size verdiğim nimet, yani o dönemde kendilerine vahyin, Tevrat'ın verilmiş olması.
Bu bir sonuçtu. Bu prensip aslında çok adil bir sistem sunuyor. Üstünlük ırkta, soyda değil, size verilen nimete, yani o anki sorumluluğunuza ne yaptığınızda. Sorumluluğu yerine getirirseniz o statü sizde olur, ihanet ederseniz o statü başkasına geçer. Evrensel bir liyakat ilkesi gibi. Gerekçe ortadan kalkınca sonuç da ortadan kalkıyor.
İkinci örnek de imanın doğasıyla ilgili. Ben inanıyorum demenin yeterli olmadığını söylüyor.
Evet, Bakara suresindeki bir ayet bu konuda çok net. Kendilerine kitap verdiklerimiz onu hakkıyla tilavet ederler, işte onlar bu kitaba inanmış olurlar. Yazar buradaki ince detaya dikkat çekiyor. Ayet, kitap verilenler onu okur ve onlar kitaba da inanır demiyor. İki ayrı bilgi vermiyor. Bir şart koşuyor. Ancak ve ancak onu hakkıyla takip ederlerse, izlerlerse iman etmiş sayılırlar. İman bir eyleme, bir şarta bağlanıyor. Yani inanç bir statü değil, bir süreç. Tilavet etmek eylemini yaptığın sürece mümin sıfatını taşıyorsun, eylemi bıraktığında o sıfat da senden alınıyor. Statik kimlikler yok, dinamik eylemler var.
Harika bir mantık örgüsü. Şimdi başa dönelim. Meleklerin secdesi de bu mantıkla Adem'e ruhumdan üflediğim için ona secde edin şeklinde koşullu bir emir. Gerekçe o ilahi potansiyel. Buraya kadar tamam. Ama hala aklımı kurcalayan bir şey var. Bu emrin muhatabı olan melekler kim? Geleneksel olarak bildiğimiz o nurani, kanatlı varlıklardan mı bahsediyoruz? Yoksa yazar bu kelimeye de farklı bir anlam mı yüklüyor?
İşte şimdi resmin ikinci büyük parçasını yerine koyuyoruz. Yazar burada da geleneksel anlayışın ötesine geçerek çok daha kapsamlı, etimolojiye dayalı bir tanım öneriyor. Melek kelimesinin köküne indiğimizde mülk, meleke, malik gibi kelimelerle aynı kökten geldiğini görüyoruz. Bu kökün temel anlamı ise güç, kuvvet, mülkiyet, egemenlik.
Bir dakika, bu çok radikal ve geniş bir yorum. Yani rüzgarın, yer çekiminin, elektriğin, atmosferin, hatta bitkilerin ve hayvanların, yani evrendeki tüm güç ve yasaların melek kavramına dahil olduğunu mu söylüyoruz? Bu kelimenin anlamını çok fazla esnetmek, zorlamak olmuyor mu?
İlk bakışta öyle görünebilir ama bu yorumun dayandığı temel argüman şu: Allah'a ve meleklerine inandım dediğimizde aslında Allah'ın varlığına ve onun evrendeki tüm güçlerin tek sahibi, maliki ve hakimi olduğuna inandım demiş oluyoruz. Melekler, Allah'ın evrendeki icra güçleri, ordularıdır. İşte bu yüzden Muhammed Nur Doğan'ın Elmalılı Hamdi Yazır'ın tefsirinden alıntı yapması çok zekice. Çünkü bu modernist bir zorlama yorum değil, kökleri klasik tefsir geleneğinde olan bir bakış açısı olduğunu gösteriyor.
Elmalılı gibi bir otoritenin bu konuda ne dediğini merak ettim şimdi.
Merhum Elmalılı, Bakara Suresi tefsirinde meleklerin sadece bilinen ruhani varlıklar olmadığını, Allah'ın emrindeki tabiat kuvvetlerinin de bu kavrama dahil edilebileceğini söylüyor. Hatta o dönem için yepyeni bir kavram olan elektrik kuvveti veya rüzgar gibi güçlerin de melek dairesinde düşünülebileceğine dair çok enteresan bir kapı aralıyor. Eğer Elmalılı gibi bir otorite bile bunu düşünebiliyorsa, bu bize kelimenin ne kadar geniş bir anlamsal çerçeveye sahip olduğunu gösterir.
İnanılmaz bir yere geldik. Yani secde, itaat demek, melekler de doğa güçleri. Bu iki fikri birleştirince kıssanın orijinal anlamı tamamen değişiyor. Ey melekler, Adem'e secde edin emri, aslında ey doğanın ve evrenin güçleri, insinin emrine amade olun, ona itaat edin şeklinde okunabilecek sembolik bir ifadeye dönüşüyor.
Tam olarak öyle. Ve bu itaatin şartı neydi? İnsana üflenen o ilahi ruh, yani akıl, irade ve bilgi. Denklem ortaya çıkıyor. İnsan kendisine bahşedilen bu potansiyeli harekete geçirdiğinde doğanın güçleri ona boyun eğiyor. Bu her gün yaşadığımız bir şey. Bir baraj inşa edip devasa bir nehrin gücünü elektriğe çevirdiğimizde bu sembolik olarak o nehrin meleğinin insanın aklına secde etmesidir. Uçağa bindiğimizde yer çekimi meleğine akıl yoluyla meydan okuyoruz. Bunların hepsi meleklerin insana secdesi, yani doğa güçlerinin insanın emrine girmesidir.
Peki bu yeni çerçevede hikayenin bugünün insanına asıl mesajı ne oluyor o zaman? Bütün bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor?
Ortaya insanlığa sunulmuş güçlü ve bir o kadar da koşullu bir formül çıkıyor. Mesaj şu: eğer size bahşedilen o ilahi sıfatları, özellikle de aklı harekete geçirirseniz, evrenin güçleri yani melekler sizin hizmetinize girer. Yeryüzünün halifesi yani yöneticisi olursunuz. Ama burada çok keskin bir eğer var.
Ve ciddi bir uyarı da var, değil mi? Bu itaatin bir şartı var. O şart yerine gelmezse ne olur?
İşte en kritik nokta bu. Meleklerin itaati insanın aklını kullanması şartına bağlı. Eğer insan bu potansiyeli, bu emaneti kullanmazsa, o güçler ona hizmet etmek yerine ona hükmetmeye başlar. Doğanın analizi Yunus suresinden alıntı yaparak bu uyarıyı yapıyor. Allah, aklını kullanmayanları aşağılık bir hayata mahkum eder. Bu sadece kişisel bir başarısızlık değil, toplumsal bir çöküş anlamına da geliyor. Akıl kullanılmadığında doğanın gücü insan için bir hizmetkar değil, bir efendi olur. Kontrol edemediğin sel felaketleri, depremler, fırtınalar sana hükmeder.
Yazar bu durumu günümüze bağlayarak oldukça cesur bir yorum da sunuyor.
Batı dünyasının bilimsel hakimiyetini akıllı etkin kullanmasına, İslam dünyasının geri kalmışlığını ise bu potansiyelden yani akıldan uzaklaşmasına bağlayan bir analiz yapıyor. Bu tabii ki metnin kendi yorumu ama üzerinde düşünmeye değer bir medeniyet okuması.
Evet, bu yorum kıssanın sadece mitolojik bir anlatı olmadığını, aynı zamanda sosyolojik ve tarihsel bir okuma içinde bir anahtar sunduğunu iddia ediyor. Mesaj açık ve acımasız. Aklı kullanan yeryüzünün güçlerine hükmeder. Aklı terk edense ya o güçlerin ya da o güçlere hükmeden başka insanların kölesi olur. Denklem bu kadar basit.
Anlaşılıyor ki meleklerin secde kıssası sadece geçmişe ait bir yaratılış hikayesi değil, İnsanlığın potansiyelini, sorumluluklarını ve zaaflarını ortaya koyan zamanlar üstü bir formül gibi sunuluyor. Doğanın güçlerine hükmetmenin anahtarı, içimizdeki o ilahi kıvılcımda, yani aklı kullanma kabiliyetimizde saklı. Denklem bu. İnsan, yani Adem, kendisine bahşedilen aklı, yani ilahi ruhu kullandığı zaman doğa güçlerine, yani meleklere hükmeder. Onları secde ettirir.
Aynen öyle ama bu denklemde bir pürüz var. Hikayede herkes itaat etmedi. Biri bu emre karşı geldi. İblis. O, ben ondan daha hayırlıyım, beni ateşten onu çamurdan yarattın diyerek Adem'e secde etmeyi reddetti. Metnin yazarı bir sonraki analizinin iblisin kimliği ve neyi temsil ettiği üzerine olacağını belirtiyor.
Peki bu denklemde bozan ne? Hayatımızda her şey bu kadar pürüzsüz ilerlemiyor. Her şeyde bir ama var. İşte o ama belki de hikayedeki iblisin rolü. Bu da sizi üzerinde düşüneceğiniz bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer melekler akıl yoluyla kontrol altına alınabilen doğa güçlerini temsil ediyorsa, itaati reddeden ve gerekçesini kibre ve materyale dayandıran iblis neyi temsil ediyor? İçimizdeki veya dışımızdaki, insana bahşedilen bu ilahi potansiyele ve akla dayalı gelişime direnen o güç nedir?